Başbakan uçuş sırasında kokpite girdi, pilotlarla sohbet etti. O anları danışmanı Mustafa Varank fotoğrafladı ve Twitter'dan paylaştı. Erdoğan'ın Bingöl'de gündemi yine Gezi Parkı eylemleriydi. Ama bu kez çözüm süreci üzerinden verdi mesajlarını.
Çözüm süreci adını verdiğimiz süreç son derece kararlı şekilde ilerliyor. Güçlenen Türkiye'yi yolundan saptırmak için yapılan sabotajlara, tahriklere karşı herkesin sağduyulu, sabırlı olmasını rica ediyorum. Tencere tava çalanlara falan aldanmayın. Bu süreci sabote eden, bu süreci akamete uğratan, kesintiye uğratmak isteyen her kim olursa olsun bunun vebalinden asla kurtulamaz.
Başbakan Şırnak'ta yeni açılacak havalimanına da eski Kürt siyasetçilerden Şerafettin Elçi'nin adının verileceğini söyledi.
Buradan Şırnak'a müjde veriyorum. Şırnak'ta bu ülkenin eski siyasetçilerinden, eski bakanlarından Şırnak'ın evladı Şerafettin Elçi Havalimanı'nı açacağız. Ya Allah! Bismillah!